Merhaba, e, bugünkü konumuz aldatmak ve aldatılmak. E, Her insanın kendine sorduğu sorulardan birisidir. Aldatmak mı, aldatılmak mı diye. E, Sonucunda şuraya varıyoruz aslında. Aldatan insan karşı tarafta güven ilişkisini zedeliyor. Yani güveni ortadan kaldırıyor. Aldatan kişi de sadakatsizlik duygusuna varıyor. E, iki taraf da aslında yaptığı şeyden ya da yaşadığı duygudan dolayı bir takım sıkıntılar yaşıyor. E, ve bu kadın veya erkek olarak e, ayrımın olmadığı, temelde aynı duygulara giden süreçten bahsediyoruz. Aldatılmak e, hem kadın için hem erkek için tam anlamıyla e, kendiyle ilgili bir takım e, özgüven eksikliklerine neden olabilir. Kendisini güzel veya yakışıklı hissetmeyebilir veya kendisinin yetersiz olduğunu düşünebilir. E, aldatan kişi için de karşı taraf e, sadakatsizlikle ilgili olarak karşı tarafın kendisini buna ittiğini, aslında kendisinin böyle bir şey yapmadığıyla ilgili bir takım düşüncelere varır. Neticesinde ikisi de yine de baktığımızda aldası aslında aldatılmak da aldatmak da kişiyi travmatize eden ve ilişkiyi e, bozan süreçlerden birisidir. Tabii ki burada diğer değinmemiz gereken konu da şurası. Aldatılmak veya aldatmak duygusal mı, cinsel içerikli mi, buna da değiniyor olmamız gerekiyor. Çünkü aldatılmak kavramı veya aldatmak kavramı kişiden kişiye değişkenlik gösteriyor. Ee, bazıları için e, duygusal olmadığı zaman aldatılmak sayılmıyor. Bazıları için e, sadece cinsellik olduğunda aldatmak sayılıyor. Bunların hepsi kişiye göre değişkenlik gösterdiği için bizim için önemli olan kişinin aldatılmak terimini nasıl anlamlandırdığı bizim için önemlidir. O yüzden biz çalışırken danışanlarımıza ilk sorduğumuz sorulardan birisi budur. Aldatılmak ne demektir diye. Biz onun üzerinden terapi yöntemimizi oluştururuz. Kişiler eğer aldatmış veya aldatılmışsa ve bunu kendi hayatlarında normalize edemiyorlarsa ve bu durum onların hayatını engelliyorsa e, ve hayatlarına devam etmeleriyle ilgili hayatlarını sekteye uğratıyorlarsa lütfen bir terapiste başvursunlar.